Bahseder misiniz?
Tabii söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi otuz Haziran iki bin on iki itibariyle İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu hayatımıza girdi. Girdiği tarihten itibaren zaten o andan itibaren başlayan bir yasalar var hayatımızda şu anda. Fakat gerçekte otuz bir on iki iki bin on iki itibariyle hayatımıza girecek. Dolayısıyla kamu ve özel sektörde bulunan tüm iş yerleri buna dahildir. Bakın, kamu ve özel sektörde bulunan tüm iş yerleri buna dahildir. Çıraklar ve stajyerler de dahildir. Dolayısıyla her birey hekim bulundurmak zorunda, hemşire bulundurmak zorunda ve aynı zamanda iş güvenliği uzmanı bulundurmak zorunda. Bulundurmadıkları takdirde kendilerine her birey için, diyelim on tane çalıştırıyor, her bir kişi için beş bin lira ceza. Hekim için, yine beş bin lira hemşire için, yine iki bin beş yüz lira da iş güvenliği uzmanı için toplamda on iki bin beş yüz lira bir kişi için ceza ile karşılaşabilirler. O yüzden bir an önce bu konuyla alakalı ilgili çalışma ve e, biliyorsunuz İşkur il müdürlükleri var. Oralara ya bir dilekçeyle başvurmaları lazım firma adına, biz bunu talep ediyoruz diye. Talep ederlerse bu parayı S G K tarafından da ödenebilir. Ama kabul etmedikleri takdirde idari para cezasıyla da bile karşılaşabilirler.
Sadece iş yerlerinde değil, apartmanlarda da böyle bir şey söz konusu.
Kesin. Evet. Şimdi üç milyona yakın apartman olduğunu kabul edelim. Tabii bu apartmanlarda çeşitli iş yerleri de var. Bu tamamıyla apartman yönetiminin bulundurması gereken bir zorunluluk. Apartman yöneticileri de beni oldukça çok arayan var. Bir telaş başlamış. Hatta benim apartmanımda bile var. Hilmi Bey, Hilmi Alpan Bey. O bile telaş yapmış. Ya Erhan Bey, ben nereden hekim bulacağım, nasıl yapacağım? Ama daha yönetmelik girmedi biliyorsunuz. otuz bir on iki itibariyle herkes bununla ilgili e, işlemleri en kısa sürede başlamak zorunda. Bununla ilgili gerekli yerlere dilekçe başvurusu yapmak zorunda. Apartman yönetiminde de yine hekim, hemşire ve iş güvenliği uzmanı bulundurmak veya dışarıdan destekle bunu bir şekilde karşılamak zorundalar. Yoksa onlar da idari para cezasıyla karşılaşabilirler. Bir de şöyle bir durum var. Her ay için aynı ceza tekerrür edebilir. Her ay için aynı ceza tekrar edebilir. O yüzden bununla ilgili bir an önce ilgili yerlere başvuru yapılmak zorundadır.
Bunun masraflar Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan diye bir haber okuduk.
Evet.
Bunun hakkında bir bilginiz var mı? Bir...
Tabii masraflar Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanacağı söyleniyor ama daha yönetmelik gelmedi. Bence de öyle olmak zorunda. Ama anladığım kadarıyla bu bence yararlı bir şey. İş güvenliği yasasının hayatımıza girdiği andan itibaren bence çok olumlu. Dolayısıyla bunu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da ben karşılayacağım demesi güzel. Ama ben şöyle tahmin ediyorum. Belli bir oranını e, sosyal güvenlik karşılayabilir. Belli bir oranını da gerek yönetim, gerek kapıcıların yönetimi, gerekse e, kamu ve özel sektördeki iş yerleri karşılayabilir. Yani ben tamamını karşılamasa bile yine böyle bir uygulamanın çok yerinde ve doğru olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu şeyi size tekrar soruyorum. Hani nedeni ne?
Evet, bunun nedeni tamamıyla iş yerinde çalışanların sağlığını güvence altına almaktır. Yani bunun nedeni, düşünsenize benim yanımda çalışan bir işçi var ve bu işçi bir kaza geçirdi ve bunun için ilgili bir yere gitmek zorunda ama anında bir müdahale şart. O yüzden hekim, dediğim gibi hemşire ve uzmanın olması burada bunun çok doğru bir yerinde olan bir madde ve kanun olduğunu gösteriyor zaten.
Benim atladığım sizin söylemek
Peki en ilginç gelen meslek yani mesela bu iş için
Yok, bence her şeyi doğru söylüyor.
Ha, saatçiler, evet,
mesela ayakkabıcı,
Evet.
hırdavat.
Evet.
saatçi onlar da bulunduracak mı? Yani mesela tek kişi saatçi ufak bir dükkan arasında ayakkabıcı.
Yok, o çok mu söyle ama siz bunu şöyle söyleyin, bence daha bir güzel. Tüm kamu ve özel sektördeki iş yerleridir. Yani bunu söylediğinizde ayrım yapmaya girersek çok ayrım olur. Herkes bunu talep etmek zorundadır. Ama bunların içinde de belli bir daha yönetmelik gelmediği için daha belli bir kota yok. Mesela şöyle diyebilir yönetmeliğin içinde beş kişi ve üzeri istiyorum. Yani on kişi ve üzeri istiyorum. Örnek veriyorum. elli kişi ve üzeri diyebilir. Ama şu anda görünen o ki tüm iş yerlerinin bunu bulundurmak zorunda.
Diyor ki burada bir ila on çalışanı olan iş yerlerinde ayda en az otuz yüz yirmi dakika olmak üzere her çalışan başına ilave on beş dakika diyor.
Evet.
Çalışma saatleri, çalışma süreleri.
Evet. Hekimden bahsediyor. Şimdi onunla ilgili bir daha söyleyeyim. Bir kişi dahi olsa bile her birey için burada bir hekim bulundurmak zorundasın demiş. Eğer bulundurmazsan beş bin lira ceza keserim demiş. Dolayısıyla burada bulunan her kişi için o sağlık hekimini ve uzmanını, iş güvenliğini bulundurmak zorundalar. Yönetmelik devreye girdikten sonra daha detaylarda çıkacaktır. Ödemeyle alakalı da bence Sosyal Güvenlik Kurumu bununla ilgili bir yardımda, daha doğrusu işverenlere destek olacaktır. Ama belli bir oranın da yine işveren ödeme e, yükümlülüğünde olabilir.
Peki zorluklarla karşılaşırlar büyük ihtimal. Şimdi
Kesinlikle karşılaşırlar ama ben şimdi e, burada yönetmelikte gördüğümü söylüyorum. Bakın şu anda beni etkilemez. Ben başvurdum. Ben kendim dilekçemi yazdım, başvurdum. Ama zor durumda olanlar var. Bilemiyoruz. O yüzden onların bir an önce bence ilgili yerlere dilekçe verirlerse, en azından bu S G K'nın ödemesine ne kadar çok talep giderse, o kadar bir yoğunluk giderse o zaman işverenin yükünden çıkar bu. Sosyal güvenliğin e, sorumluluğunda olursa o zaman kimse mağdur olmaz. O yüzden bir dilekçe yazıp ilgili çalışma ve işkur il müdürlüklerine ben hekim, hemşire, iş güvenliği uzmanı bulundurmak istiyorum. Bunun ücretini sosyal güvenlik tarafından ödemek istiyorum diye bir dilekçede bulunursa ben inanıyorum ilgililer bunu dikkate alırlar ve bu doğrultuda işverenin üstündeki bu yükü alabilirler.
çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.